Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Bugün Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı'ndayız. Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'le birlikteyiz. Kendisine özel sorularımız olacak. Projeler noktasında sorularımız olacak. Başkanım, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Yaz dönemi biraz hummalı geçiyor galiba.
Tabii.
Şehrin her bölgesinde bir şantiye havası var.
Tabii hem Zafer Haftası olması münasebetiyle hem de yurt içi yurt dışı ziyaretçilerin yoğun olması sebebiyle tarihi dokumuzu, güzelliklerini biraz daha ön plana çıkaralım diye bu çalışmalarımıza hız verdik. Bir de bu sene ciddi yağışlar oldu. Yağışlardan dolayı çalışmalarımızı erken başlatamadık. Neredeyse Haziran, Haziran sonu gibi ancak çalışmaları başlatabildik.
Yağmur çok geldi.
Yağmur çok yağdı.
Dün katıldığınız bir radyo programı var.
Evet.
Bu programda söylediğiniz söz dün aslında günün gündemi oldu. Daha öne sürülen söz diyelim. İşte bilgi belge getirin, kafasını kopartayım gibi bir sözünüz. Bunu da oğlunuz Ali Zeybek'le ilgili söylediğiniz ifade edildi. Kamuoyuna böyle yansıdı. Ama siz sonrasında aradınız, ben bunu söylemedim dediniz. Doğrudan sizden dinleyelim. Bu sözü ne için kullandınız, kimi kastederek kullandınız?
Şimdi şöyle diyeyim. Dünkü radyo programında İsmail Bey dedi ki belediye meclis üyeleri ve idareciler hakkında bazı şaibeler, dedikodular vardı. Ben de dedim ki ellerinde bilgi, belge olan varsa getirsin. Yani ben bunu gereğini yaparım manasında kellesini koparayım dedim.
Mecazi olarak.
Mecazi olarak. Yoksa kalkıp da biz kasap değiliz ki ya. İnsanı böyle kelle koparacak olan, böyle şiddet yanlısı bir insan da değiliz. Daha sonra ben burada oğlumu kastetmedim. Oğlumla alakalı bir şey varsa adliye orada. Hukukun üstünlüğüne inanan insanlar. Suç duyurusunda bulunabilirler. İdarecilerimiz hakkında da elinde bilgi belge olan varsa suç duyurusunda bulunabilir. Veya bir direkt bize getirir, biz gereğini yaparız. Suçluysa veririz mahkemeye, yargılansın. Suçluysa cezasını çeksin. Suçluysa beraatini şey eder, kendini temizlemiş olur.
Yani burada oğlunuz değil, tamamen genel olarak kastediyorsunuz.
Bunu tabii ben belediyedeki meclis üyeleri ve idareciler hakkında böyle bir söylenti var demişti. Ben de şunu örnek vermiştim. Ya bir tarafta Cirit Kayalığı, Sarıkız, Keltepe, Afyonkalesi, Hıdırlık. Yani Afyon olarak bir çanağın içerisinde oturuyoruz yerleşim alanı olarak. Açık alan olmadığı için dedikodu, fitne çok burada. Olmayanı olmuş gibi gösteriliyor. Açık alanda olmadığımız için. Hatta dedim bunun için bundan bir kurtulmamız gerekir diye ifade etmiştim. Hatta bu örneği de orada vermiştim.
Durum bu.
İsmail Bey'e de vermiştim.
Evet, ben videoyu izledim sonrasında ama hani doğrudan sizden duymak için soruyorum.
Tabii.
Yine bir iki iddia var, onları soracağım. Hani siz de bu noktada kamu rahatlamanız açısından.
Tabii.
Ben aslında ailevi konulara hassasım. Bunları sormak istemem. Bizi ilgilendiren şeyler değil ama sorayım, hani siz de rahatlayın. İşte oğlunuzla ilgili yine işte projesi olan önce Ali Zeybek'e uğrasın gibi kamuoyunda konuşulan, işte Yuntaş'ta odası olduğu söylenen, orada yetkisi olduğu söylenen, bazı yerleri kapattığı, <clears throat> sonrasında da işte oraları imara açılarak oralara kendisinin sahibi olduğu gibi böyle söylentiler var.
Doğrudan sizden duyalım. Oğlunuzla ilgili efendim bu iddiaları ne söylersiniz?
Yuntaş'a girip gezebilirsiniz. Oğlumun ne odası vardır? Kendi bürosu var. Kendi bürosunda çalışıyor. Yuntaş'ın No 03 yapıldı. No 03'ün dışarıdaki bahçedeki şeyleri bila meccanen, bila ücretsiz oğlum kendisi dizayn ediyordu. Anıt kafe yapıldı. Anıt kafeyi dizayn eden oğlumdur. Proje bedel medel almadan. Nihayeti Afyon'a hizmet ediyoruz. Bize yardımcı oluyor. Yoksa Yuntaş'ta ne odası var, ne Yuntaş'a girip çıkabilir. Her vatandaş girip çıkabilir. Sizler de girip orada bakabilirsiniz. Odası var mı yok mu? Mehmet Zeybek adına bir oda var. Daha kapısını açmadım ben. Daha önceden şey edilmiş.
Yuntaşı diyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Hem Yuntaş Müdürü'ne hem de daha önceki belediye başkanları adına da şey edilmiş. 2019'da biz gelince ismi değiştirdiler sadece. Ben girip de çalışmış falan çalışma yapmış değilim oralarda. Onun haricinde olmayacak işleri oğluma getirip de örnek göstersinler. Hangi projeyi oğlum geçirmiş? Aşağıya baksınlar. Ben size şeylerini de gösterdim. İmardan her türlü bilgiyi, belgeyi alabilirler bu kafasına takılan insanlar. Hangi şeyi yaptıysa. Yoksa işte imara açılmayacak yeri imara açtırmış da kendisi mal sahibi edinmiş. Böyle bir şey yok. Varsa ellerinde ispat etsinler ya. İftira atmak basit. Yani iftira at, yani çamur at, izi kalsın bahanesiyle gündem oluşturmanın hiçbir anlamı yok.
Dünkü haberden sonra bir hanımefendinin işine son verildiği, tacize uğradığı gibi gibi böyle bir yorum yazıldı. Bu da birçok kişiye paylaşılmış. Bu böyle bir şey var mı başkanım?
Kesinlikle böyle bir şey yok. Nerede çalışmış, nerede tacize uğramış, kim taciz etmiş? Gelsin bize şikayet etsin. Burada 4 tane başkan yardımcım var. Bana ulaşamadıysa onlara ulaşırlar. Bayansa bayan başkan yardımcımız var. Anlatsın. Ben şu insan taciz etti, bilmem ne yaptı diye.
İşte imara açılacak yerleri topladığı söyleniyor Başkan Süleyman Karakuş'la ilgili. Böyle iddialar var. Doğrudan size sorayım. Kendisi de burada ama size sormuş olayım.
Ben söyleyeyim.
Benim sözlerim değil. Bunlar tamamen kamuoyunda, sokakta konuşulan şeyler. Buna itimat edin. Ben o yüzden size soruyorum doğrudan.
İmarla ne Süleyman Bey'in, ne Barış Bey'in, ne Murat Bey'in, ne de Benol Bey'in. Şurası imara açılsın, buradan bilmem arazi toplansın. Benim için işte Kanal İstanbul yapılacak denildi. Bana dediler ki gazeteci arkadaşlar, Kanal İstanbul'un etrafını kapatmışsın dediler. Oradan arazi almışsın. Allah sizlerden razı olsun dedim. Gene ben amiyane tabirle konuşuyorum. Orada dedim İstanbul'da bir metrekare yerim olsa gidip lavabo yapacağım oraya dedim. Ne bir öne gücüm var, ne İstanbul'da bir metrekare ya bir santim bile yerim yok benim ya. Yani arkadaşlarımıza ben kesinlikle inanmıyorum. Bunu iddia edenler de varsa gelsin, aynı anda bunların da görevlerine son vereceğim.
İspat etsinler.
İspat etsin, görevlerine son vereceğim.
Bu işçilerle ilgili 22 işçinin yerin değişmesi konusu. Neden değişti? Biraz anlattınız mecliste. Ama 22'sinin yeri değişti. Anladığım kadarıyla 60 küsür galiba bu noktada bir yer.
74 tane kadrolu işçimiz var. Görüşmeyi yapan arkadaşlarımız burada. Biz bunlarla yılbaşında sendikayla anlaşmaya şey ettik. Sendika biraz direndi. İlk 6 ay için 15.500 lira. İkinci 6 ay için yani Temmuz'dan sonra 18.500 lira teklif edildi. Bunlar kabul etmediler. Daha doğrusu sendika kabul etmedi. İşçiler daha sonra geldi biz. Bana dedikleri biz sizin babacan tavrınıza şeyiz. Bizim hakkımızı koruyacağınıza eminiz. Biz size güveniyoruz başkanım dediler. Ben dedim, bak imza attıysanız imzalarınızı çekin madem dedim. İdareyle karşı karşıya gelmeyin. Hiç kimsenin hakkını zayi etmemiz mümkün değil. İçlerinden 22 tanesi biz devam edeceğiz dediler. Ben de o zaman burada şurada oturuyordu sendika başkanı. Dedim ki bunların vasfı ne dedim? İşçi.
İşçinin yaptığı görevi yaptırırım. Yani memurun yaptığı görevi yaptırmam dedim. Yarın karşıma da gelip burada oturma dedim. Şimdi bizim 1000'in üzerinde yüntaş işçimiz, hatta 2000'e yakın yüntaş işçimiz var.
Yüntaş.
Onlarla anlaşma sağladık. Şenlik havasında toplu iş sözleşmesi yaptık. Onların aldığı fiyat belli, şey belli. Burada hiçbir sorumluluğu yok. Burada belediyede çalışan işçi sınıfındaki arkadaşlarım. Evet. Memur olsa memurun attığı imzadan şeyi var, sorumluluğu var. Yargılanma ihtimali var ama işçi arkadaşımızın yok. Ben de tuttum bunları, bayanları park bahçelere, erkekleri de asfalta gönderdim. Vay efendim haber yapıldı, sürgün edildi. Ben nereye sürmüşüm? Belediyenin bu biriminden almış, bu birimine vermişim. Şimdi diğer işçilerden de geliyorlar günde en az 10 tane, 15 tane geliyor. Allah sizden razı olsun diyor.
Peki hani diğerleri niye yer değişmedi? Yani sadece bu itiraz eden 20 kişi mi sürmüş?
İtiraz eden, şey edenler çeksin cezasını.
Ama diğerleri de sonuçta maaşı artmış oldu gibi bir durum. Onlara ödüllendirilmiş gibi olmuyor mu böyle başka?
Yok, ödüllendirme yok kimseyi. Diğerlerini de görevlendiriyor.
Ha, farklı görevler.
Farklı alanlara.
Hani hep 22 kişi gündem oldu ya, ondan dolayı soruyorum.
Yok. Farklı alanlar, onları da görevlendiriyor.
Bir de son zamanda yine gündeme geldi. Proje Etüt Müdürlüğü'nün kapanması konusu. Şunu söylüyor işte, bu serviste çalışan bir personel yazmış. Hangi projeyi istemiş de yapmamışız. Şimdiye kadar yapılan projelerin %90'ını o müdürlük hazırlamıştı. Bizi kovarken bile başkan bizim kim olduğumuzu bilmiyordu gibi bize bir mesaj gelmiş. Dün akşam biz Instagram'dan soru almıştık. Ne dersiniz buna?
Bakın şimdi 6 veya 7'ye yakın orada mimar, mühendis arkadaş vardı. Birkaç proje yapalım dedik. Efendim dışarıya yaptıralım denildi. Dedim ki ben dışarıya proje yaptıracak olduktan sonra Etüt Proje Müdürlüğü'ne ne gerek var, birime ne gerek var dedim. Biz bir kişiyi değil, o birimin tamamını feshettik. Arkadaşlar yargıya gitti. Yargı belediye haklı buldu. Bunda tekrar şey etmenin anlamı yok. Ben değişik proje yaptırıyorum, proje istiyorum. Proje yok. Ben dışarıda proje yaptırıyorum.
İçeriden çözüm bulunmuyor.
İçeriden bulunmuyor. Bulunmayınca dışarıda yap. Dışarıda yaptırdığım burada boşuna niye masraf ederim? Benim param değil ki bu. Bu Afyon'daki garip kurabanın hakkı bu.